Arkadaşlar merhabalar. Bu defa e, yine daha önce for döngüsüyle yapmış olduğumuz işlerden biri, yani girilen bir metni tersine yazmaya bakalım. Klavyeden girilen metni tersine yazdırmak. Yine bunu arkadaşlar recursive fonksiyonlarla yapacağız. Hemen e, bir fonksiyon oluşturuyorum. Bu arada dönüş değerim olmayacağı için arkadaşlar sayısal bir ifade kullanmayacağım için void olarak aldım. Ters çevir yazdır diyorum. Yaz diyorum ve açtım. Burada arkadaşlar iki şey alacağım. Bir string olarak metin alacağım arkadaşlar. Bir de integer tipinde bu metin kaç karakterli? Length, uzunluk diyeyim. Burada burada arkadaşlar hemen soruyorum. Diyorum ki eğer bu uzunluk eşittir sıfır ise return değeri olarak bir şey vermeyeceksin. Dönüş değerimiz de arkadaşlar yok. Değilse, yani sıfır değilse arkadaşlar e, ekranıma metni yazdırması lazım. Ama nasıl? Bakalım. Metni nasıl yazdıracak arkadaşlar? Uzunluk belirlemiş olduğumuz o uzunluktan bir karakter çıkararak yazdıracak her defasında. Bakın bir döngü olarak çağırıyoruz bunu. Ve fonksiyonumu tekrar çağırıyorum içine. Ters çevir yaz. Metin uzunluk eksi bir aynı şekilde. Bakalım arkadaşlar. Tabi bu arada burada çağırmadık. Ee, ters çevir yaz dedik. Yusuf kaç karakterli bu? bir, iki, üç, beş. Yusuf'u niye tanımaz arkadaşlar? Çünkü bir metini siz düz yazıyla yazamazsınız. Metin olduğunu belirtmek için tırnak kullanmanız gerekiyor. Çalıştıralım. Noktalı virgül unuttuk bu arada. Fonksiyon çağırdık. Noktalı virgül koymadık arkadaşlar. Evet. Bakın fusul şeklinde yazdırdı. Yine burada e, inceleyebiliriz arkadaşlar. Döngü çalıştığında bakın. Önce e, uzunluk eksi bir, yani kaç karakterliydi? beş karakter. Dördüncüyü alması lazım ama dördü bilmiyor. dört, üç, iki, bir geliyor. bire geldiğinde arkadaşlar F'yi alıyor. Çünkü sıfır değerinde boş dönecekti. F'yi alıyor. Ardından ikinci karakteri alıyor. Üçüncü karakter, dördüncü karakter ve en son beşe doğru e, sonuçlandırıyor arkadaşlar. Yani bunun döngüsü de böyle çalışıyor.
Arkadaşlar, son olarak bir Fibonacci örneği yapalım. Yine recursive fonksiyonla. Recursive fonksiyonlar için de bu kadar video çekmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle arkadaşlar.